Hepinize merhaba arkadaşlar, İddaa TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 20 Şubat 2019 Çarşamba günü iddaa bülteninden 4 tane mücadele yorumlayacağım arkadaşlar. Hemen yine videomuza geçmeden önce önemli duyurularımı ve hatırlatmalarımı yapayım dilerseniz. Arkadaşlar öncelikle bildiğiniz gibi zaten hafta içi bülteni çok dar, çok az mücadele var bildiğiniz gibi hafta içindeki günlerde ve de çok sakat tabiri caizse günler diyebiliriz. Çok ters sonuçların çıktığı günler oluyor genelde hafta içleri. Gerek Şampiyonlar Ligi'nde gerekse zaten alt lig mücadeleleri oluyor. Gerekse alt liglerde. Bu yüzden arkadaşlar bu önemli duyurumuzu kale almanızı sizlere öneriyorum. Çok az mislilerde kuponlar yapın arkadaşlar. 3 lira 5 lira taş çatlasın 10 lira. Bunun üstüne çıkmasın mislileriniz. Çünkü dediğimiz gibi zaten çok fazla ters sonuç çıkma ihtimali var hafta içi maçlarında. Hemen geçelim yine önemli duyurularıma ve hatırlatmalarıma arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Instagram sayfamızda forma çekilişimiz hala devam etmekte. Aramıza yeni katılan çok sayıda takipçimiz var. Onlar için her videoda zaten yineliyorum bu duyurumu. Peki nasıl katılabilirsiniz bu forma çekilişine? Açıklama kısmındaki Instagram sayfasına giriyorsunuz arkadaşlar. Oradaki sayfayı takip ediyorsunuz. Orada bir tane gönderi var. Bu gönderiyi beğeniyorsunuz ve gönderinin yorumuna katılıyorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu üç şey, sadece bu üçünü yapanlar forma çekilişine otomatik olarak katılmış oluyor zaten. Yakın bir zamanda çekiliş yapılacak arkadaşlar. İstenilen katılım sayısına ulaşılınca forma çekilişi belli olduğunda zaten hem Instagram sayfamızdan hem YouTube kanalından kazananı açıklayacağız arkadaşlar. Bir kişiye tuttuğu takım formasını hediye edeceğiz. Hemen geçelim, yine iki önemli hatırlatmam daha var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi burada sizlere 1,5 aydır yaklaşık videolu olarak yayın yapmaktayız. Sizlerden de çok güzel tepkiler veriyor. Başarı oranımızı da oldukça yukarı çekmiş durumdayız şu anda. Bazı tabii ki kötü günler geçiriyoruz ancak genel olarak başarı oranımızı yukarı çekiyoruz ve sizlerden çok güzel yorumlar alıyoruz. Biz de ortamı biraz daha hani samimileştirmek adına, biraz daha geliştirmek adına arkadaşlar iki farklı mecrada konuşma grupları kurduk. Kendi YouTube kanalımızla ilgili bir tanesi WhatsApp'ta, bir tanesi Telegram'da arkadaşlar. Nasıl katılabilirsiniz peki? WhatsApp'taki grup linkimiz açıklama kısmında var. Oradaki linkten girip direkt olarak grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Telegram grubumuz, iki tane Telegram grubumuz var. Bir tanesi yasal iddaa, bir tanesi ise canlı bahis grubumuz. Oradan da yine iki link de açıklama kısmında olacak. Oradan da Telegram gruplarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Hem WhatsApp hem Telegram gruplarımızın linki açıklama kısmında sizlerle olacak arkadaşlar. Dilerseniz katılabilirsiniz. Zaten grupta ben adminim. Oradan direkt olarak benim numaramı görüp bana ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten de yine grupta WhatsApp grubumuzda özellikle 65-70 kişi bulunuyor şu anda, ben videoyu çekerken en son sayı öyleydi yani. Oradan da arkadaşlarla maçlarla ilgili fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Yine kendi aranızda kupon paylaşımı yapabilirsiniz. Ben de zaten orada yine maçlarla ilgili fikirlerimi ve görüşlerimi belirtiyorum arkadaşlar, soran arkadaşlar için. Hemen dilerseniz bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra ilk mücadelemize geçelim. Saatler 23'te başlayacak olan Şampiyonlar Ligi mücadelesinde Atletico Madrid evinde Juventus takımını ağırlayacak. Kusura bakmayın arkadaşlar, reklamı önleyebilecek bir şeyim yok yani, çok fazla reklam çıktığı için hemen burayı kesmek zorunda kaldım ve geçtim arkadaşlar. Saatler dediğimiz gibi 23'te başlayacak olan mücadelede Atletico Madrid evinde Juventus takımını ağırlayacak arkadaşlar. Şu anda iddaadaki oranlar ekranınızda gördüğünüz gibi ve tek maç açılmış durumda. Hemen iki takımı inceleyelim dilerseniz. Atletico Madrid şu anda La Liga'da 24 mücadelede topladığı 47 puanla lider Barcelona'nın ardından ikinci sırada yer alıyor. 24 mücadelede 34 gol atıp 17 gol yediğini görüyoruz. Atletico Madrid takımını genellikle hani çok fazla atan bir takım olduğunu söyleyemeyiz. Mücadele başına ortalama 1.5 gol ortalamasıyla oynuyor. Ancak çok sağlam savunmaya sahip bir ekip Atletico Madrid, çok az da gol yediğini görüyoruz ki zaten La Liga gibi bir ligde ligin şu anda en az gol yiyen takımı yani. Tabii ki kendi denginde çok fazla takım yok Atletico Madrid'in, ancak yine de bu yediği gol sayısı gerçekten gayet de güzel sayılabilir. Hem orta sahası çok mücadeleci bir takım Atletico Madrid, hem de savunması, kanatları orada bekleri çok sağlam bir takım. Bundan dolayı da az gol yiyen bir takım. Genelde 1-0, 2-0, 3-0 böyle gol yemeden mücadeleleri tamamlayan bir takım olduğunu görebiliyoruz. Zaten La Liga'da geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi de yanlış hatırlamıyorsam Rayo Vallecano'yu 1-0'la geçmişti. Biz de orada Atletico Madrid'in kazanlarını oynamanızı önermiştik 1.50 orandan ve bizim de tahminimizi getirmişti Atletico Madrid sağ olsun. Diego Simeone artık zaten orada belli bir ekol, belli bir denge oturtmuş durumda. Yaklaşık yine bir 3-4 senedir Atletico Madrid'in başında yanlış hatırlamıyorsam ve gerçekten etkili oyunculara sahip bir kadro. Artık iyice kendine zaten Avrupa'nın sayılı kulüplerinden bir tanesi Atletico Madrid. Şu anda en golcü oyuncuları 18 gollü Antoine Griezmann, 4 gollü Nikola Kalinic ve 4 gollü Koke arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi A grubunda Borussia Dortmund, Kulüp Brugge ve Monaco'nun olduğu grupta Dortmund'la puan puana çıkmışlardı. 13 puanla averajda ikinci sırada çıkmıştı Atletico Madrid takımı. Hemen Juventus'u inceleyelim arkadaşlar. Massimiliano Allegri'nin takımı Juventus'ta Serie A'da 24 mücadelede topladığı 66 puan ile şu an en yakın rakibi Napoli'nin 13 puan önünde lider konumda arkadaşlar. Gerçekten onlar da artık şampiyonluğu garantilediğini söyleyebiliriz.
24 mücadelede 52 gol atıp 15 gol yediğini görüyoruz. Gerçekten çok ciddi bir sayı. Mücadele başına 2 gol ortalamasıyla oynuyorlar ve yine çok az gol yiyen bir takımlar. Zaten liginde kendine yakın pek fazla takım olduğunu söyleyemeyiz. Juventus takımının çok iyi savunmaya sahip olan bir ekip juventus. Ligin şu anda en çok gol atan takımı ve en az gol yiyen takımı. Gerçekten bu da önemli bir bilgi arkadaşlar. Ve gerçekten çok ofansif bir kadroya sahip, çok etkili oyunculara sahip bir takım juventus diyebiliriz. Şu anda en golcü oyuncuları 20 gollü Cristiano Ronaldo, 9 gollü Mandzukic ve 8 gollü Paulo Dybala arkadaşlar. Onlar da bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi H grubunda Manchester United, Valencia ve Young Boys'un olduğu grupta 12 puanla lider çıkmıştı arkadaşlar. Saatler 23'te başlayacak olan 732 kodlu Atletico Madrid Juventus mücadelesinde benim birinci tercihim yüksek orandan. Birinci tercihim 1.85 orandan karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. İkinci tercihim ise 1.75 orandan toplam gol 2-3 olacak arkadaşlar. Ben mücadelenin 1-1, 2-1, hani sürpriz çıksa yine karşılıklı gol olmasa bile 2-0 gibi biteceğini düşündüğümden dolayı az önce yanlış söylemiş olabilirim. 732 kodlu Atletico Madrid Juventus mücadelesinde benim birinci tercihim arkadaşlar. Bunu yineleyeyim. Toplam gol 2-3 olacak. 1.75 orandan ikinci tercihim ise 1.85 orandan karşılıklı gol var olacak. Bence ama toplam gol 2-3 daha sağlam olacaktır bu mücadelede. Hemen geçelim ikinci mücadelemize. Yine Şampiyonlar Ligi'nde gecenin önemli mücadelelerinden bir tanesi. Saatler 23'te başlayacak olan mücadelede arkadaşlar internetimde bazen kopukluk oluyor. Özür diliyorum bundan dolayı. Schalke Manchester City'ye Veltins Arena'da konuk edecek arkadaşlar. İddiada oranlar şu anda gördüğünüz gibi 733 koduyla açılmış olan mücadeleyi isterseniz yakından bir inceleyelim. Schalke Bundesliga'da 22 mücadelede topladığı 23 puan ile şu anda 14. sırada yer alıyor ve gerçekten sıkıntılı bir sezon geçirdiğini söyleyebiliriz. Domenico Tedesco'nun ekibi zaten sezona da kötü başlamışlardı ve hala belini doğrultmuş diyemeyiz Schalke ile ilgili gerçekten kötü bir sezon geçiriyorlar. Zaten verdikleri orandan da anlayabilirsiniz. Yani normalde evinde olan bir takıma böyle bir oran verilmez. Karşısında kim olursa olsun. 22 mücadelede Bundesliga'da 25 gol atıp 32 gol yediğini görüyoruz ki gerçekten savunmada zaafları olan bir ekip Schalke ve mücadele başına ortalama 1 gol atan bir ekip olduğunu görebiliyoruz. Şu anda en golcü oyuncuları 6 gollü Nabil Bentaleb ve 4 gollü Mark Uth arkadaşlar. Onlar da bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi D grubundan temsilcimizin de bulunduğu Galatasaray'ın da olduğu gruptan 11 puanla ikinci sırada Porto'nun arkasından çıkmışlardı arkadaşlar. Ancak ben bu mücadelede pek fazla şanslarının olduğunu düşünmüyorum açıkçası. City yine turu geçen taraf olacaktır bence her halükarda. Hemen Manchester City'yi inceleyelim. Manchester City şu anda Premier Lig'de 27 mücadelede topladığı 65 puan ile şu an lider konumda arkadaşlar. Liverpool'dan bir maç fazlası var ve şu anda ona rağmen averajda lider konumda yer alıyor Manchester City. Ligde 27 mücadelede 74 gol atıp 20 gol yediğini görüyoruz. Yine çok sağlam savunması olan bir ekip, çok mücadeleci bir orta sahası olan ekip Manchester City takımı ve gerçekten ileride de gerek kanatları olsun gerek santraforu olsun çok fazla ofansif futbol oynayabilen bir ekip. Gerçekten tam takım ruhunu sahaya yansıtabilen bir ekip. Çok yetenekli ve meziyetli ayaklara sahip bir ekip diyebiliriz Pep Guardiola'nın ekibine. Ligin şu anda en golcü takımı olduğunu görüyoruz. 27 mücadelede attığı 74 golle yine mücadele başına yaklaşık 3 gol attığını görüyoruz. Premier Lig gibi dünyanın bana göre en büyük ligi, gerçekten çok ciddi bir gol sayısı diyebiliriz attığına ve şu anda ligde en az gol yiyen ikinci takım konumunda yer alıyor Manchester City. Dediğimiz gibi çok ofansif bir takım ve çok yetenekli ayaklara sahip bir takım. Şu anda en golcü oyuncuları 23 gollü Sergio Agüero, 16 gollü Gabriel Jesus ve 14 gollü Raheem Sterling. Zaten ileriki hücum hattı da bu şekilde yer alıyor. Manchester City'nin. Onlar da bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi F grubundan Lyon'un, Shakhtar Donetsk'in ve Hoffenheim'ın olduğu gruptan 13 puanla lider çıkmıştı. Elini kolunu sallaya sallaya rahat bir biçimde çıktığını söyleyebiliriz Manchester City takımının da o gruptan. Hemen mücadeleyle ilgili yorumuma geçeyim arkadaşlar. 733 kodlu Schalke Manchester City mücadelesinde benim birinci tercihim 1.35 gibi bir orandan 2.5 gol üstü olacaktır. Yine çok gollü ve zevkli bir mücadele geçmesini bekliyorum. İkinci tercihim ise arkadaşlar 1.35 orandan handikaplı 2 olacaktır arkadaşlar. Taraf bahsine gitmek isteyenler için ben Manchester City'nin bu kadar kötü konumdaki bir Schalke'ye en az 2 fark atacağını düşünüyorum. Bundan dolayı tekrarlayalım. 733 kodlu Schalke Manchester City mücadelesinde benim birinci tercihim 1.35 orandan 2.5 gol üstü olacak. İkinci tercihim ise yine 1.35 orandan handikaplı 2 olacaktır arkadaşlar. Hemen geçelim 3. mücadelemize. Fransa'da Lig 1 mücadelesi, Bordeaux evinde Guingamp'ı ağırlayacak arkadaşlar. Kötü günler geçiren iki kulüp olduğunu söyleyebiliriz. Hemen iki takımı inceleyelim isterseniz. Ev sahibi Bordeaux takımı 24 mücadelede topladığı 31 puanla şu anda 13. sırada yer alıyor. 24 mücadelede 25 gol atıp 26 gol yediğini görüyoruz. Tipik bir orta sıra takımı diyebiliriz aslında. Onların da hala yine UEFA Avrupa Ligi şansları devam ediyor. Ancak çok fazla artık bu saatten sonra vites attırması gereken bir takım olması gerekiyor ki Avrupa Ligi'ne kalabilsinler. Yine dediğimiz gibi tipik bir orta sıra takımı konumunda yer alıyor Bordeaux takımı ve bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta evinde Toulouse takımını 2-1 ile geçmişlerdi. Deplasman takımı Guingamp ise 24 mücadelede topladığı 14 puanla şu anda ligin dibine demir atmış durumda ve ben ligde kalma şanslarının hani matematiksel olarak olsa da oynadıkları futbol bakımından çok zor olduğunu düşünüyorum artık. 24 mücadelede 17 gol atıp 50 gol yediğini görüyoruz ki mücadele başına ortalama 2 gol yiyen bir takım ve mücadele başına ortalama 1 gol bile atamayan bir takım olduğunu görüyoruz Guingamp'ın. Ben dediğim gibi ligde kalma şanslarının çok zayıf olduğunu görüyorum. Onlar da bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Lyon'a deplasmanda 2-1 mağlup olmuştu arkadaşlar. Şu anda Bordeaux takımının en golcü oyuncusu 11 gollü Francois Kamano ve 9 gollü Jimmy Briand arkadaşlar. Guingamp'ın ise bu kadar kötü günler geçiren bir takımın, daha doğrusu bu kadar az gol atan bir takımın en golcü oyuncusu 11 gollü Marcus Thuram. Bu da birazcık şaşırtıcı diyebiliriz aslında arkadaşlar. Saatler 21'de başlayacak olan 447 kodlu Bordeaux Guingamp mücadelesinde benim birinci tercihim arkadaşlar düşük orandan 1.20 orandan 1.5 gol üstü olacaktır. İkinci tercihim ise yine alternatif ve çok düşük misilli kuponlarınızda değerlendirmeniz için 1.75 orandan toplam gol 2-3 olacaktır. Ancak dediğim gibi benim bu mücadelede birinci ve sağlam tercihim 1.20 orandan 1.5 gol üstü olacaktır. İkinci tercihim ise yine yüksek orandan 2-3 gol olacaktır 1.75 orandan arkadaşlar. Hemen geçelim son mücadelemize. İngiltere Championship'teki saatler 22.45'te başlayacak olan mücadelede Frank Lampard'ın Derby County evinde Millwall takımını ağırlayacak arkadaşlar. Hemen iki takımı inceleyelim dilerseniz. Derby County şu anda 31 mücadelede topladığı 51 puan ile 7. sırada yer alıyor. Gerçekten onlar da sezona hani bir inişli bir çıkışlı bir grafikleri var. Geçen hafta bildiğiniz gibi hiç beklenmedik bir şekilde Ipswich'te 1-1 berabere kalmıştı. Aslında geçen haftaki mücadeleyi kazansaydı kendini playoff potasına atacaktı Derby takımı. Ancak bu fırsatı geri tepmişlerdi geçen hafta bildiğiniz gibi ve geçen hafta dediğimiz gibi kazansaydı büyük ihtimalle şu anda playoff potasında olacaklardı Bristol City takımının önünde. 31 mücadelede 43 gol atıp 36 gol yediğini görüyoruz. Yine bir orta sıra takımı diyebiliriz Derby County arkadaşlar. Ancak bazı maçlarda patladığı oluyor ve çok fazla gol attığı oluyor. Yine Derby County takımının da arkadaşlar dediğimiz gibi geçen hafta bildiğiniz gibi Ipswich'le 1-1 berabere kalmıştı ligde ve FA Cup 5. tur mücadelesinde Brighton'a 2-1 mağlup olmuşlardı.
Hemen deplasman takımı Millwall'u inceleyelim isterseniz arkadaşlar. Birazcık hastayım. Bundan dolayı sesim yorgun ve kötü geliyor olabilir. Bundan dolayı da hepinizden özür diliyorum tekrar tekrar. Millwall ise şu anda 31 mücadelede topladığı 31 puan ile 20. sırada yer alıyor. Onların da artık bir küme korkusu az çok var. Çünkü 22. sıradaki Rotherham United'la yalnızca ve yalnızca aralarında 2 puan var. O yüzden bu mücadelede varını yoğunu ortaya koyacaktır Millwall. Gol atmaya, hatta bu mücadeleden puan veya puanlar çıkartmaya çalışacaktır mutlaka. Onların da 31 mücadelede 34 gol atıp 45 gol yediğini görüyoruz. Yine hem atabilen hem de yiyebilen bir takım. Mücadele başına ortalama 1 gol atan ve yine bir golden fazla yiyen bir takım olduğunu görüyoruz. Deplasman takım Millwall'un, onlar da geçtiğimiz hafta ligde Sheffield Wednesday takımı ile 0-0 berabere kalmıştı. Kupada ise AFC Wimbledon takımını 1-0'la geçmişti ve bir üst tura yükselmişti arkadaşlar. Hemen baktığımızda Derby County takımının en golcü oyuncusu şu anda 12 gollü Harry Wilson ve 10 gollü Jack Marriott. Millwall takımının ise 10 gollü Lee Gregory. Şu anda bu iki takımın gol yükünü çeken isimler arkadaşlar. Yine lafı fazla uzatmadan hemen yoruma geçeyim. Saatler 22.45'te başlayacak olan 450 kodlu Derby County Millwall mücadelesinde benim birinci ve mücadelenin bana göre en sağlam olan bahsi 1.20 orandan 3.5 gol altı olacaktır arkadaşlar. İkinci tercihim ise 1.50 orandan karşılıklı gol var olacaktır. Ancak dediğim gibi 450 kodlu saatler 22.45'te başlayacak olan Derby County Millwall mücadelesinde benim birinci tercihim ve bu mücadelede en sağlam gördüğüm bahsim 1.20 orandan 3.5 gol altı olacaktır. İkinci tercihim ise 1.50 orandan karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Bence mücadele 1-1-2-1 aralığında biter yine. Benim tahminim bu yönde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 20 Şubat tarihinden sizler için 4 tane mücadele yorumladım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yine videonun başında söylediğimiz gibi Instagram sayfamızdan forma çekilişine katılırsanız ve WhatsApp ve Telegram gruplarımıza yine açıklama kısmındaki linklerden üye olursanız çok seviniriz. Dediğimiz gibi tamamen ücretsiz ve yine içerisinde sohbet muhabbet ettiğimiz güzel gruplar arkadaşlar. Bizleri mutlu edersiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın ki video geldiğinde direkt olarak sizlere de bildirim gelmiş olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Hepinize şanslı bahisler, bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.